Tenkil meselesiyle alakalı benim de duyduğum bazı şeyler vardı. Yani tenkil diye bir kelime var ama bir müze de kurmuşlar. Ne olduğunu anlıyoruz da fakat bu kelime acaba bizim çok kullanmadığımız, belki de hiç kullanmadığımız kelime. Dolayısıyla bunu yapanlar doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış diye böyle eleştiriler vesaireler vardı. Siz kavramsal olarak tenkil nedir? Sizce doğru bir karar mıdır? Biraz bizimle bunu paylaşın. Yani şahsen benim için de aydınlatıcı bilgiler olacağını düşünüyorum.
Metin Bey, işin doğrusu benim de pek çok arkadaşım, gazeteci arkadaşlarım bu tenkil kelimesi bana hiçbir şey söylemiyor duyduğum zaman eleştirilerinde bulundular. Ne var ki herhangi bir arkadaşımdan da bu Arapça kelimenin yerine daha bilindik, daha işte gündelik Türkçe'de kullandığımız şu kelime bizim yaşadıklarımızı anlatır şeklinde bir teklif de duymadım. Tenkil Müzesi'nin isminin konulacağı ilk müzakerelerde yer almıştım ve o zaman bu ismi desteklemiştim. Sebebi şuydu, kelime Kur'ani bir kavram. Bizim kültür hamulemizi şekillendiren Hazreti Kur'an'a ait bir kavram. Tenkil şeklinde bizzat bu şekliyle Nisa suresinde 84. ayette geçiyor. Bu ayetteki haliyle tenkil kavramı müminlerin kendilerine zulmedilebileceği veya gadredilebileceği korkusuyla mücahededen ve mücadeleden uzak durmamaları hususunda bir uyarıda bulunduktan sonra şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah: Allah o inkara sapanların gücünü kıracaktır. Allah'ın gücü daha çetin, tenkili de daha şiddetlidir buyuruyor. Yani zalimin tenkiline karşı Allah'ın tenkili vardır. Meydan okuması var bu ayetin içerisinde. Bu açıdan Kur'ani kelime bağrında ilahi bir müjdeyi de barındırıyor. Korkmayın, çekinmeyin, sindirilmeyin, vazgeçmeyin, dimdik durun. Cenab-ı Allah'ın tenkili gelecek. Size bu tenkille azap etmeye çalışan insanların nasıl pişman olduklarını göreceksiniz diyor ayet aslına bakılırsa. Tenkil kelimesiyle aynı kökten Kur'an'da nekal kelimesi de var ki bizim fıkhımıza da girmiş olan bir kelime. Nekal kelime kökü itibariyle nikil kelimesinden geliyor. Nikil pranga demek. Ayağa vurulan falaka, cendere, bukağı gibi şeyler veya bizzat iple ayakların, kolların bağlanması, Filistin askısı gibi şeylerin hepsine nikil veya aynı kökten minkal denilir Arapçada. Orijinal Arapçada nikil ile yapılan her türlü azaba, işkenceye tenkil deniliyordu. Kur'an Arapçasının içerisinde de bizzat cezalandırılan kişileri cezalandırma hedefinin ötesinde başka insanları sindirme, başka insanları benzer eylemlere kalkışmaktan caydırma boyutu olan cezalandırma anlamına geliyor tenkil. Bu açıdan yaşadığımız süreçlerle ciddi paralellikleri olan bir kelime ve bugün zaman içerisinde kelime anlam genişlemesine uğramış durumda. Bugün artık cezalandırılan kişilerin insan olma vasfının inkar edildiği, görülmezden gelindiği, adeta dehumanize edildikleri, insanlıktan çıkarıldıkları her türlü işkence ve insanlık dışı faaliyet tenkil kelimesiyle ifade ediliyor. Soykırım ve insanlığa karşı işlenen suçlarla alakalı bütün hukuksal metinlerde Arapça olarak tenkil kavramı kullanılıyor. Tabii şu soru sorulabilir. Yani birincisi bu Arapça bir kelime. Bizim yaşadığımız süreci ifade etmek için Arapça bir kelime mi kullanmalıydık? Dahası neden dine ait bir kelimeyi kullanmamız daha anlamlı? Neden Kur'ani bir kelime kullanmalıyız? Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Yani aslında kullanılması gereken kelimeyi hepimiz biliyoruz. Genosid, soykırım. Fakat bu hukuki bir terim. Hukuki bir terimin kullanılıp kullanılmayacağını da mahkemelerin karar vermesi ve evrensel kabul görmesine vabeste bir mesele. Bir gün yaşamış olduğumuz, yaşamakta olduğumuz bu süreç evrensel kabul gördüğünde bunun bir genosid olduğunda o gün hepimiz soykırım ifadesini kullanırız. Fakat bu yine de hukuki bir terimdir. Oysa bize şu anda hukuki terimden daha ziyade bir hukuk yargısı ifade eden bir terimden daha ziyade bir değer yargısı ifade eden bir terim lazım. Nitekim Nazi soykırımıyla alakalı da Yahudiler bizim kullandığımız genosid kelimesinin yerine işin içerisinde dinin kavramlarını kullandıkları bir dizi isim kullanırlar. Mesela mistik Yahudiler hurban demeyi tercih ederler ki hurban Beytül Makdis'in yıkılışına Tevrat'ın koymuş olduğu addır. Şoa derler, yine tarih içerisinde Tevrat'ta geçen bir kelimedir. Büyük felaket, katastrofi anlamına gelir. Yine hepimizin bildiği Holocaust kelimesi, kelime Yunanca iki kelimeden oluşuyor. Büyük, bütün ve yanık anlamına geliyor. Eski Yunan dinlerinde tanrılara kurban kesilen hayvanlar bütün olarak yakılırlardı sunakta ve onun dumanının tanrılara ulaştığına inanılırdı. Dolayısıyla o kurbana Holocaust denilirdi. Naziler de kurbanlarını, Yahudi olsun, Polonyalı olsun, Roman olsun kurbanlarını yer yer yakarak itlaf ettiklerinden, canlı veya cansız olarak bedenlerini yakarak itlaf ettiklerinden dolayı Yahudilere dayatılan soykırıma Holocaust adı verilmiştir. Gördüğünüz üzere kurban, Şoa, Holocaust bunların tamamı dini çağrışımları olan, her ikisi İbranice'den bir tanesi de Yunanca'dan dini çağrışımları olan kelimeler. Bu anlamda ben tenkilin Kur'an kaynağının oldukça değerli olduğu kanaatindeyim. Özellikle de evrensel bir mesaj vermeye çalışıyorsanız. Son olarak şunu sormalıyım, kendi kendime soruyorum bunu.
Pekala.
Şöyle bir soru var. Yani ilk duyduğumuzda hiçbir şey aklımıza gelmiyor olması bir sorun mu? Yani bir şey anlamıyorum ben bu kelimeden. Sonra izah edilince anlıyorum. Bence hiç de sorun değil. Şu açıdan mesela Shoah kelimesi 1985 yılında Claude Lanzmann'ın, bir Fransız yönetmen, yaptığı bir Fransızca belgesel, 9,5 saat süren ve tavsiye ederim seyircilerimize seyretmelerini. Bu belgeselin adı Shoah idi. O gün bugündür Fransızca'da da jenosite, Yahudi jenositine Shoah deniliyor. Fransızca'da hiçbir karşılığı yok bu kelimenin. Ama bugün Fransızca konuşurken Yahudilerin yaşamış olduğu soykırımdan bahsettiğinizde ne Holocaust dersiniz, ne hurban, ne jenosit, Shoah dersiniz. Dile yerleşmiş bir kelimedir. Tabii 40 yıl almış bunun bir dile yerleşmesi. Ben bugün Tenkil Müzesi'nde çalışan Civan Mert arkadaşların aktivizmini gördüğümde şu geleceği görebiliyorum. Bizim kendi belgeselimizi yapmamız 40 yıl sürmeyecek. Dolayısıyla da şöyle söyleyeyim. Bu kelimeyi ilk duyduğumuzda bir şey söylemesinde bir sorun yok. Fakat bir sorumluluk var. Belki de bir fırsat var. Bugün bu kelimeyi bütün dünyaya öğretebilir. Bu kelimenin atıfta bulunduğu yaşadığımız zulümler silsilesini de bütün dünyaya anlatabiliriz, anlatmalıyız da.
Evet, çok güzel, böyle derli toplu, zihinlerdeki boşlukları da doldurabilecek şekilde bir açıklama oldu. Teşekkür ederiz Kerim Bey. Umarım böyle bugünlerde 13, 15, 17, 18 yaşında olan gençler, çocuklar da bu kelimeyi duydukları zaman zihinlerinde bir şey olabilecek kadar duyurabilir, duyurmaya çalışanlar. Çünkü zaten tam olarak kelimenin karşılığını bilmese bile o kelimeyi duyduğunda neler olup bittiğini anlayabilecek hale gelmiş olması gerekir benim anladığım kadarıyla.
Evet efendim. Bu zaten aslında bizim üzerimize düşen bir vazife. Belli noktalarda kelimenin hali hazırda Türkçemizde yoğun kullanımda olan bir başka kelime yerine kullanılması daha iyi. Çünkü var olan kelimeler genellikle beraberinde başka anlamlar getirirler. Söz konusu pogrom kelimesini kullanmaya kalkışsanız onun hali hazırda bir tarihi yükü var. Jenosit dediğinizde de onun bir tarihi yükü var. Oysa burada tamamen bizim kendi kelimemizi, sözlüğümüzü oluşturduğumuz, kavram haritamızı oluşturduğumuz bir kelimeden bahsediyoruz. Bunun zor olduğunu kabul ediyorum. Fakat bu da bizim sorumluluğumuz, bunu dünyaya anlatmak.
Pekala. Teşekkürler Kerim Bey, çok sağ olunuz.
Ben teşekkürler ediyorum.